Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Utandın mı? Seveyim mi seni biraz? Sana çikolata vereyim mi? Çikolata ister misin? Sen burada bekle, ben sana çikolata getireyim, tamam mı? Evet, bir tane çocukla denk geldim. Çocuğa çikolata götürüyorum. Evet. Al bakalım. Hadi bana bay bay yap, ben gideyim. <laughs> C. <laughs> Hadi bay bay. Çak bir tane. Çak. Oley. Öpücük at. Mua. Oy, yerim ben seni. Hadi bay bay. <laughs> Tır buradan geçti ama arabanın anasını ağlattı valla. Of. Abi şuralara araba park etmeyin ya. Bak dönüş yoluna araba bırakmış. Bak işte arabanızı buraya park ederseniz işte böyle tır falan döndüğünde geçmiş olsun. Hah. Hadi kalk da gideyim. Gitmiyorsan gel benimle. Gel hadi gel. Gel gidelim hadi. Geç içeri. Oğlum geçen gün kaç setin kaldı diye sordum. Instagram'dan yanıt vermişsin. 3 setim kaldı abi demişsin. <laughs> Lan lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ters yön ters. Azrail aleyhisselam selam verdi az önce bana. Az önceki yol ters yön, görüyor musun? Hop hop, nereye gidiyorsun? Ya gelir misin lütfen? Ne oluyor lan? <laughs> Müşterinin siparişi var. Biz ne yapıyoruz? Ben siparişi unuttum he. Bas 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 bas. Soğumayacak o yemek. Rahat ol abla. Ülkenin en hızlı kuryesi şu an ablanın siparişini götürüyor. Kopernik pizzası. Galaksinin en yeni sıcak sıcak pizzası. Allah, ablanın siparişi soğumasın. Abi kaç basıyor bu? Kapışak mı abi? <laughs> Abla hadi abla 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 koş koş koş. <laughs> De bu da mı vardı sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer ki onun avradını. Abla şimdi şey diyor ya, siparişim nerede kaldı, kurye hava soğuk ya garibim falan diyordur galiba. Kurban olurum. Yettim abla. Daire lan oğlum sipariş kaldı sipariş. <laughs> Allah Allah. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun lan burada? Ne ayaksın oğlum? Gel. Gel. Come here, come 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 come. <laughs> Olaya bak ya. Daire kaçta oturuyorsun? İn bakayım. İn in. Sen burada mı oturuyorsun? Bu tavuk bu arada kimin?
İkinci katı.
İkinci katın. Gel ikinci kata gidiyoruz. Come here, come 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 come. Come. Gel. Şşt. Lan gel. Oğlum gel, yürü lan. Yürü. Teyze. Ah. Acıttık mı lan? Yavaş dokundum. Oy, oy vallahi canını yaktık galiba. Dur sevemem, korktum şimdi. Geri gel, geri geri. Lan geri gel. Oğlum geri gel. Tehlikeli ora. Şurada dur. Tam dur, tam orada dur. Tehlikeli oğlum, öleceksin lan. Lan hayır. Derdin ne? Daha çok gençsin, sakin ol. <laughs> Kat 2'ye getirdik, gel bakayım. İn. Nerede oturuyorsun sen? Burada mı? Daire kim dedi? Kat 2 mi dedi? Tavuk kimin ya? Burada mı oturuyorsun? Daire kaçta oturuyorsun söylesene. Burada da kimse yok galiba. Şuraya basalım. Oğlum dilin yok mu, konuşsana. Abla tavuk sizin mi? <laughs> Bütün apartmanı gezdik onunla. Asansör aşağıdaydı, aldım getirdim. Kusura bakmayın, rahatsız ettik. Tavuk vardı da kimin olduğunu bilmiyordum. Hakkınızı helal edin. <laughs> Helal hoş olsun abla, ben de eğlendim. Ellerinden öperim. Görüşmek üzere. Allah razı olsun ablacığım. Ellerinden öperim. Görüşürüz. <laughs> Ulan var ya ne iş ya abi. Neler yaşıyoruz ya. <laughs> Yeter lan, kafayı yedim artık. Sevabımızı da işlediğimize göre artık gidebiliriz yeni siparişlere. Lan tavuğun popikosuna vurdum ya. Orada çok üzüldüm ya. Böyle vallahi gerçekten şöyle yavaşça dokundum asansörü almak için. Şimdi yorumlarda şeyi okuyacağız. Abi ben Cevizli'de oturuyorum. Cevizli'de oturuyorsun. Çağırmıyorsun ki abi gel bir yemek ısmarlayayım, kahve ısmarlayayım. Gençler ben böyle şeyler yapmıyorum gerçekten. Bak çok samimi söylüyorum. Normalde böyle şeyler çok yapan biri değilim. Bugün bir enerji patlaması yaşıyorum. Buyur abla geç. Hadi hadi hızlı hızlı. Podyumda yürüyor sanki. Hadi. <laughs> Pepe Pepe çok üzülüyor. Anam tat tat. Hadi kızım. Hadi çıkabilirsin sen bu yokuşu. Sana ben çok inanıyorum kızım. Üzme bizi. Helal benim kızıma be. Öpeyim dur.
Oh, ele hoş. Şuradan şöyle ben bir götüm götüm geçeyim. Ama ellerim üşüyor ya. Doktor, kansızlıktan mı onsuzluktan mı doktor? Şunun arkasına geçeyim de biraz ısınayım. Aa, şunun arkasındaki sıcaklığı herkes bilmez ha. Oh. Oh. Ver oğlum ver. Abi biraz gaz versene, bir ısınak şurada ya. Oh. Yemin ediyorum şuradaki sıcaklık var ya, hamamda yok. Oo. Oo vallahi sıcacık oldum ha. Ben bunun arkasından ayrılmayayım. Boş ver siparişi ya. Biraz ısınayım. <laughs> Ellerim üşüyor doktor. Kansızlıktan mı onsuzluktan mı? Yazın olsa şunları hep selektör atar, şuradan sollara giderim. Ama artık kış geldi. Yeni yerimiz otobüslerin arkası. Sıcacık oldum. Eyvallah. Arkada terledik. <laughs> Diyor gezdirir. Ya bırak, adamın geçtiğini geldiğini görüyorsun. Niye basıyorsun ki kornaya? Bizim ülkede niye herkes bu kadar gergin ya? 50 kuruş için adam öldürüyorlar ülkede. Ya bize ne oldu ya? <laughs> Adamı görüyor. Adam oradan çıkıyor. Bu durdu. Sen de onun önündesin. Bekle adam geçsin. Sonra geç ya. Gideceğin yere 5 dakika geç git, sağlam git. Deyip buradan abiyi sollamam peki. Ama beni müşteriler bekliyor yani. Merhaba, uyandırma servisi. Aa, stop etti. Geçmiş olsun. Geç geç kanka geç. Geç kanka geç. Adamsın. Ha, geldik sipariş alacağımız yere. Şöyle iki arabanın arasına. Plakaya bak. Ya. Haya haya haya. Metin 2'yi özledim be. Ne oynardım ha. Aa, 4 rakamı. Bugün Instagram'da 40.000 takipçi olduk bu arada. Vay be. Mum mu yaksak lan? Kaç dakika? 7.3 kilometre 20 dakika. Antalya'dan mı verdin abla siparişi? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Basma basma. Kornaya basınca yol açılıyor sanki. Lan viraja girecektim, dur. Of viraj. Anılar kilitli mi? Aa, anıtmış. Anıl ben anılar anıl. Konuşamam. <laughs> Uy. Nay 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 nay. Abi daha viraj. Yat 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 yat. Yat oğlum yat. Yat yere yat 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 yat. Her şey gönlünce olsun. Abi arkaya her şey gönlünce olsun demişsin. Teşekkür ederim. <laughs> Allah'a emanet. <laughs> İnşallah öyle olur. Güzel ülkemin güzel insanları. Abi eğlenmek ne kadar güzel bir şey ya. Böyle argo kullanmadan, ne bileyim böyle millete çok fazla salça olmadan, saygısızlık yapmadan hatta. Çok güzel ya. Şu işi nasıl daha eğlenceli bir hale getiririm diye düşünüyordum. İşte bu şekilde. Çok güzel. Bu arada şey söyleyeceğim. Kamera açıkken gerçekten çok fazla olay yaşanmıyor. Kamera kapalıyken bir ton olay geliyor başıma. Şimdi kamera açık ya, hiçbir olay yaşanmaz yani. Abla nereye koşuyorsun? Fizan'a mı gidiyorsun? Videoyu kapatmadan önce manzarayı göstereyim size. Videonun sonuna geldik. Tipim için kusura bakmayın çünkü kask takıyorum. Şöyle hemen beremi çekersem belki daha yakışıklı olurum. Size daha çok beğenirsiniz. <laughs> Videoyu yavaş yavaş kapatmadan önce size birkaç bir şey söylemek istiyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.